Arkadaşlar merhabalar. Bugün yılların efsanesi olan Tazı Balon'la oynuyoruz. Tazı Balon gerçekten hiç eskimeyen kombolardan birisi. altı yıldır arkadaşlar kullanılıyor. Hani mezar taşı, mega minyon, alev topu, çarpma. Yani bu altı kart Tazı Balon'da altı yıldır kullanılıyor. altı yıldır şu Tazı Balon hiç eskimiyor. Metadan hiçbir zamanda düşmüyor arkadaşlar. Yani çok güçlü, e, hala iş yapıyor. altı yıllık bir combo olmasına rağmen ve Clash Royale'in hala en fazla kullanılan destelerinden birisi olduğunu da söyleyebiliriz. Ve yılların efsanesiyle de kupa maçlarına geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Omar. Omar'la oynuyoruz. Evet, Friends. Bu klan Irak klanı mıydı? Suriye'den bir arkadaşımız. İskelet ejderleri atalım. Bu klandan bir arkadaşımız vardı. Bir, bir seviye hesabıyla falan oradan hatırlıyorum. Bir seviye hesabını bana vermek istemişti. Ben de kabul etmemiştim. Evet. E, rakip de şu anda mezar taşı attı. Rakip de mi tazıcı? O da mı tazı oynuyor? Yani ne yapalım? Bekleyeceğim. Tamam, ben de tam çarpma atacaktım zaten. Şu anda karşılıklı olarak tazılar gelecek. Aynen. Ben de tazıyı atıyorum. Şimdi rakibin de mi destesi benimle aynı, onu da bir görmek istiyorum. Hani e, komboları nasıl olacak? Tazıyı mı savunacak yoksa atağa mı çıkacak, bakacağız. Tamam, ben de atacağım. Ben de bir balon atayım. Şimdi buradan geldiği anda Mega Minyon'la savunacağım. Üç taca gitmemesi için. Şu anda karşılıklı olarak aynı geçiyor arkadaşlar maçlar. Tabii o e, orada alev topu attı. Ben atmadım. Tamam. Şimdi ben buradan şöyle iskelet ejder ve barbarlar yapacağım. Çünkü orayı savunmak için çok iksir harcadı. Buradan gideceğim ben arkadaşlar. İskelet ejderler biraz hızlı olsun. Tahminimce iskelet ejderlerle savunmak isteyebilir. Çünkü çok iksir harcadı. Alev topu attı, çarpma attı. Ben buradan iş yapabileceğimizi düşünüyorum. Tamam. Güzel. Şu anda sağdan da çok güzel vurduk. Sol tarafı da alırsak özellikle iş yapacağımızı düşünüyorum. Şu anda da avantajlı olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle o iskelet ejder bir kilitlensin. Ardından şuradan bir mezar taşı atalım. Tamam. Şöyle de bir iskelet ejderleri de atacağım.
Tamam. Alev topunu attın. Ben de o zaman balon atıyorum. Eğer ki iskelet ejderler gelirse direkt alev topunu atacağım. Şöyle bir alev topu attım. bir bir olmasını istiyorum şu anda. Artık git vur balon. Artık git vur. Çok güzel. Oraya aldık. E, bu arada rakip bence biraz şey bir hamle yaptı. Yani hemen buradan Mega Minyon'la destekleyelim. Oradaki tazı köpekleri yani tazıyı eritti şu anda. Hemen buradan iskelet ejderleri atalım. Hemen köprüden hızlı bir şekilde eritelim. Arkadaş muhtemelen sürekli olarak tazı oynuyordur ama biz onu yeneceğiz gibi. Hemen buraya bir alev topu. Çok güzel. Şu anda tazı gidiyor. Şey, e, balon da gidiyor. Hatta burayı bir çarpalım biz, vurmasın. Çok güzel. Patla. üç yüz on artık alev topu çarpmaya aldık. Şöyle bir mezar taşını atalım. Mega Minyon'u atıyorum. Son bir şansını denemek isteyebilir. İskelet ejderi de atalım. Alev topu çarpı üç yüz otuz falan vuruyordu tahminimce. Evet, kaç can kaldı? otuz altı. Ve dediğim gibi yani orada savunmak için çok iksir harcadı. Alev topu attı. Sonrasında çarpma attı. Evet, kuleyi aldı ama çok iksir harcadı. Sonuç olarak kazandık. Güzel. otuz üç kupa aldık bu arada. Omar'ı yendik. Devam edelim. Evet, altı bin altı yüz kırk altı. Biraz önce Suriyeli ile oynuyorduk. Şimdi Japon'la oynuyoruz. Orta Doğu'dan e, Uzak Doğu'ya şu anda gittik. Evet, Japon bir arkadaşımız. Şöyle ortadan iskelet ejderleri ayıralım. Bu arada hani bana şunu da soran oluyordu. Golemci olmasam ne olurdum? Golemci olmasaydım e, tazıcı, mezarlıkçı veya e, şey olabilirdim. İksir golemci yani, ne yalan söyleyeyim. Yani ya tazı oynardım ya iksir golemi oynardım ya da e, şey oynardım. Mezarlık. Yani bu üç desteği de seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani iksir golemini tabii böyle öfkeli versiyonlarını falan sevmiyorum. Yani o ayrı bir konu ama. Şimdi muhtemelen oraya bir alev topu gelecek gibi. Şuraya ben bir alev topu atacağım çünkü o tazı köpekleri çıktığı zaman bize çok sıkıntı çıkaracak. Bu arada alev topunu atmadı. Tahminimce rakipte yıldırım olabilir. Bu da bizim işimize gelir. Tabii şu an bilemiyorum. O balon vuracak ama bizim o iskelet kralı acilen eritmemiz lazım orada. Yoksa özelliğiyle bize sıkıntı çıkarabilir. Tamam, oraya aldık. Burada biraz vuracak mı ee, şey? Kraliyet devi ama sonuç olarak bizim kule avantajımız var. Yani lav tasının metadan neden düşmediğini merak eden arkadaşlar için bana kalırsa hani en başta havadan giden bir desteniz var arkadaşlar. Yani her türlü yerden sıkıntı çeken, e, havadan daha doğrusu sıkıntı çeken kartlara karşı Hani her zaman bir avantajınız oluyor. Çünkü havadan yapıyorsunuz hata ve hani örneğin mini Pekka ile savunamıyorsunuz. E, Prens'le savunamıyorsunuz. Pekka ile savunamıyorsunuz. Hani havadan bir şeyler atmanız lazım. Ki Clash Royale'de bazı desteler vardır ki havadan o kadar güçlü değildir. Özellikle o destelere karşı direkt avantajınız oluyor. E, onun dışında havadan her zaman da öyle bir şeyler yapamıyorsunuz tabi. Alev topunu da attım aslında ama. Şöyle iskelet kral, iskelet ejderleri de atalım. Hala çözemediğim şey rakibin yıldırımı mı var? Alev topu mu var? Onu hala çözemedim. Buradan atacağım barbarları. O iskeletler çünkü biraz domuza dönüşüp bize sıkıntı çıkarabilir. Savunmaya geçmeyi düşünüyorum ama rakip bayağı darladı bizi. Şöyle iskelet ejderleri de atalım. Tekrardan geliyor. Hala büyüsünü göremedik. Yani alev topuysa neden atmıyor mesela, onu merak ediyorum. Yıldırım diye düşünüyorum. Tamam. Şöyle barbarları da atalım. Özelliğini falan açar. Aynen bar, e, yıldırımmış. Alev topu olsaydı çok sıkıntı yaşardık ama yıldırım olunca çok rahat bir şekilde alıyoruz. Balon da gidiyor. Gördüğünüz üzere full havadan gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani rakibiniz her zaman size öyle bir şey yapamıyor. Çünkü Mega Minyon havadan, balon havadan, iskelet ejder havadan, tazı havadan. Yani direkt havadan oynuyorsunuz maçı. Yani bu yüzden de metadan düşmüyor arkadaşlar. Çünkü sürekli havada. Evet, bu kötü espriyi de yaptıktan sonra altı bin yedi yüz maçına geçelim. Utopia. Ru Warriors. Evet, bol şans diyelim. Direkt tazıyla başladı. Elimde de hiçbir şey yok yani. Tazı olsa atacağım, ne bileyim balon şey yani iskelet ejder falan olsa daha doğrusu. Hani alan hasarına karşı bir şeyler yapacağım da. Kart döngüm çok iyi gelmedi maalesef. Balon vurur mu? Ah, son anda vuramadık. Şimdi tahminimce rakip e, dev mezarlık gibi duruyor. Yani evet, dev mezarlık gibi şu an duruyor. Cadı dondurmalı mezarlık bir mezarlık destesi de olabilir. Bilemiyorum. İkisi de olabilir. Ve mezar taşını bir atalım. Buradan bir çarpma. O mega minyonu yaşatalım. İskelet ejder çünkü sonrasında özelliğini açabilirdi. Güzel. Yani tahminimce ya dev mezarlık oynuyor ya da mezarlık dondurma oynuyor gibi. Cadıyı da attı. Cadı özellikle biraz sıkıntı yaşayabileceğimiz bir kart olabilir. Çünkü cadı yani bu destede böyle Valkür gibi bir kartımız olmadığı için yani böyle arkadan barbar dev iskelet mi? Biz rakibe dev dedik. Rakip dev iskelet çıktı. Cadı gel orada. Güzel. Cadıyı en azından orada aleve almamız iyi oldu.
Tamam. Dev iskeleti varmış. Bunu da görmüş olduk. Normalde hani bu destede dev kullanılır. Dev mezarlıkla oynanır ama rakip dev iskeleti oynuyormuş. Mezar taşını atalım. Direkt tazı atağına çıkmak istemiyorum. Çünkü rakibin tehlikeli bir destesi var. Aynen, mezarlıkta geldi. Hemen şöyle savunalım. Buradan mega minyonla eritelim. Oradan alan hasarıyla. Hani kart konumlandırması da önemli. Alan hasarını mezarlıkta kullanıyoruz. Tekli hasarla da e, iskelet kralı alıyoruz. Yine cadı gelecek aynen. Buradan bir balon atağına biz çıkalım arkadaşlar ya. Orada bir tane vurur musunuz? Onu bir alalım. Hemen çarpalım. Çarpmayı da yanlış attık da. Neyse. Şimdi rakibin tarafından mı gitsem onu da bilemiyorum. Şöyle barbarları bir ayıralım. Buradan mı geliyorsun yine? Evet, yine rakibimiz geliyor. Mega Minyon'u da atıyorum şöyle. Şu anda özelliğini açabilir. Özelliğini açabilir. Hemen çarpalım. Evet. Buradan bir balon atağına çıkalım bari şöyle. Cadı gelebilir. Alev topu da atsam mı bilemiyorum. Yarasalarını da atabilir. Şöyle alevleyelim bari. Bir tane vur, bir tane daha vur. Güzel, güzel ama iyi savunma yapmamız lazım. Şöyle hemen iskelet ejderi attım. Nereden geleceksin? Nasıl geleceksin? Mega Minyon'u da atıyorum. Buradan hemen bir e, barbarlar. Buradan bir mezar taşı. O mezarlığı öyle bir savunmamız lazım ki arkadaşlar şu anda. Arkadan özellikle biraz sıkıntı çekiyoruz. Hemen buradan bir balon attım. E, yarasalar gelecek. Çarpmam hazır. Hemen burayı çarpalım. O balon vurur mu? Vurmaz. Bombalarıyla vuruyoruz. Hemen buradan iskelet ejderleri atıyorum. Tekrardan atak yapabilir. Hemen buradan savunalım. Ee, atıyorum her şeyi. Umarım vermeyiz, vermeyelim. Hayır. Yani zorlandık biraz. Ee, özellikle tazı balon atağını hiç çıkamadık. Çünkü rakip bizi sürekli darladı. Yani bir maçta kaybettik de neyse, sorun yok. Bir maça daha geçelim. Evet. Yine e, uzak doğudan bir arkadaşımızla oynuyoruz. Bol şans diyelim. Evet. kırk altı yazıyor. Şöyle bir mezar taşı atalım. Tamam. Bir tazı atağına çıkalım. Özellikle tazıcılar sürekli olarak maçın başında tazı atıyorlar. Çünkü havadan bir kart olduğu için hani her kartta da ulaşılamadığı için vuruyorlar aslında. Hani golemde bunu çok önermiyorum. Çünkü hani her kartta goleme e, vurabilirsiniz ama her kartta tazıya vuramıyorsunuz tabi.
Buradan barbarlar atalım. Hemen orada barbarlarla eritelim. Alev topu gelirse buradan iskelet ejderlerle gideriz. Hatta buradan direkt iskelet ejderleri dağıtıyorum. Şu an sağlı sollu rakip çok sıkıntıda, onu söyleyebilirim. Hatta buraya direkt alev topunu atacağım. Direkt attım alev topunu. Yani kuleye vurmanıza her zaman gerek yok. Çok güzel. Yani şu anda sağlı sollu çok güzel hasarlar verdik. Sağ taraf bin iki yüze düştü. Sol tarafı iki bin yedi yüze kadar düşürdük. Şöyle mezar taşını atıyorum. Kraliçe de görür orayı. Çünkü kraliçenin görünmezlik, e, süresi tekrardan doldu. Ama öldü orada tabi. Hayalet vursun. Biz buradan tekrardan bir hata çıkalım. Tahminimce rakipte yıldırım var. E, yıldırım olmasaydı çünkü ya barbarlara ya da iskelet ejderlere alev topunu atabilirdi. Tahminimce yıldırım oynuyor. Tazı da gidiyor. Rakibin şu an iksiri olmadığı için atamıyor. Aynen şu an atabildi. Mega Minyon'u atacağım buradan. Hatta ben sağdan çıksam hatta bence daha mantıklı. Çünkü şey soldan çıksam daha mantıklı. Çünkü sağ taraftan zaten tazı vuruyor. Aynen yıldırımı atmak zorunda kaldı. Hemen buradan barbarları dağıtalım. Tazı alır orayı umarım. Yani umuyorum orayı alır. Bir de orayla tekrardan uğraşmayalım. Hani büyü bile atmayalım. Rakip zaten e, sağ tarafı şu an bıraktı. Tazıya atıyorum hemen. Dev iskeleti de varmış. Barbarları güzel kullanmamız lazım. Elimize gelirse iyi olur. Arkasına şu an kraliyet devi gelebilir. Evet şöyle mega minyon. Ardından barbarlar. Barbarlar gerçekten çok iyi eritiyor arkadaşlar ya. Hani barbarlar gerçekten hani eğer ki rakipte alev topu falan yoksa inanılmaz güçlüler. Yani mükemmel eritiyorlar. Çünkü tazı oynadığınız zaman hani bir hava destesiniz ve yerden e, böyle güçlü bir karta ihtiyacınız var sizi savunacak. Ve barbarlar bunu çok iyi yapıyor yani. Ve balon kuleye vuruyor. Bir tane daha vurdu. Gerekirse kraliyet devi oraya alsın. Yani hiç gerek kalmadı. Ve bu maçımızı da kazandık. İyi oyundu diyelim. dörtte üç yaptık bugün. Aslında o maçı da kazanabilirdik ama yani o kadar da olur. Sonuçta her maçı <laughs> kazanacağız diye bir şey yok. dörtte üç yaptık bugün arkadaşlar. Ve altı bin altı yüz yetmişe de çıkmış olduk. Evet, burada bir ustalık ödülü de varmış. İskelet Ejder'in e, görevini de buradan tamamladık. Ve yine bir ustalığı bitirerek videomuzu da bitirelim. üç bin altında buradan aldık. Yani dediğim gibi yılların efsanesi arkadaşlar. E, kesinlikle sizlere de öneriyorum. Güzel bir deste. Yani destede zaten üç tane sıradan var. Enderler falan var. Hani kasılabilir bir deste. O kadar da böyle pahalı bir deste de değil. Bir efsanevi var. İşte bir tane destansı var. Onun dışında ender ve sıradanlardan oluşan bir deste. Sizlere de tavsiye ediyorum zaten. İstiyorsanız tazı balonla da e, yüksek kupalara çıkabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.